Arkadaşlar hepinize merhaba. Bu videomda iPhone dört, iPhone altı S, iPhone on bir, on üç ve şu anda çekimi yapmış olduğumuz iPhone on üç Pro'nun video ve fotoğraf performansını inceleyeceğiz. Videoya başlamadan önce kanala abone olmayı unutmayın lütfen. Evet, şimdi iPhone dört ile başlıyoruz. İlk telefonumdu benim iPhone dört. Bakalım bir fotoğraf alalım. Nasıl çıkacak görelim. Sonra videoya geçelim. Video performansını görelim. Evet, video çekimine de şu an başladım. Tabii tripod kullanmayacağım. Elimde, e, küçük tabii ki sarsıntılar var. Biraz da şöyle büyütmeye çalışacağım ama herhangi bir zoom özelliği yok maalesef. Bakalım nasıl bir video çıkacak göreceğiz. Şimdi elimde iPhone altı S var. Bakalım iPhone altı S'in video ve fotoğraf performansı nasıl olacak? Önce güzel bir fotoğraf çektik. Şimdi videoya geldik. Videoda dört K çekim yapma kabiliyetimiz var. Güzel bir manzara var. Yine tripod kullanmıyorum. Karşı tarafta biraz dağları zoom yapabiliyorum, evet. Tekrar bir x'e geri döndüm. Bakalım nasıl bir performans elde edeceğiz. Sırada iPhone on bir var. Çok memnun kaldığım bir telefon. Özellikle gece çekimleriyle, e, piyasaya çıktığından beri üstün performans sergilediğini söyleyebilirim. Diğer iPhone modellerinden ayrıldığını söyleyebilirim. Hemen fotoğraf performansıyla başlayalım. iPhone on birlerde geniş açıyla da tabii ki fotoğraf çekebiliyoruz. Onları da aldım. Şöyle birkaç güzel fotoğraf çekeyim. Biraz da yakından çekip dijital zoom performansına da bakalım. beş x'e kadar yakınlaştırabiliyoruz. Şimdi video performansına geçelim. Yine herhangi bir tripod kullanmayacağım. Hafiften elim sarsılıyor olabilir. Evet. Yakınlaştıralım bakalım karşıdaki dağları. üç x'e kadar yakınlaştırdık. Şimdi sıfır nokta beş yani geniş açıyla çekiyorum. Şimdi iPhone on üç ile fotoğraf çekelim. Bakalım nasıl bir fotoğraf elde edeceğiz. Yine burada da geniş açıyla fotoğraf çekebiliyoruz. Video performansı olarak iPhone on birden daha iyidir. Özellikle titreşim giderme özelliği iPhone on üçte iPhone on bire göre ayırt edici bir özellik. Yine zoom yapalım bakalım karşı taraftaki dağları sıfır nokta üç x'e kadar yaklaştırdık.
iPhone on üç Pro'dayız. Bakalım fotoğraf performansı olarak bize nasıl bir performans sergileyecek. Burada geniş açılı fotoğraf çekebiliyoruz. üç x'e kadar büyütebiliyoruz ve dokuz x'e kadar, hatta on beş x'e kadar fotoğrafı büyütebiliyoruz. Gelelim video performansına. Yine sabitleme özelliği var. Elimizde herhangi bir tripod yok. Normal çekim yapıyoruz. Geniş açıya geçelim. Geniş açıda oldukça güzel kareler veriyor bize. üç x optik olarak zoomlama yaptık ve karşıdaki dağlara şöyle bir zoom yapalım bakalım. dokuz x'e kadar zoomlama yapabiliyoruz. Yine tripod yok. Bakalım sonuç nasıl olacak. Sırasıyla ön kameraları test edelim. Bakalım şöyle bir selfie çekelim. Öz çekim yapalım. Nasıl çıkacağız görelim. iPhone dört. iPhone altı S'teyiz. Evet, şimdi iPhone on bir'deyiz. Şimdi de iPhone on üç Pro'dayız. iPhone dörtten iPhone on üç Pro'ya kadar kullanmış olduğum telefonların video ve fotoğraf performanslarını görmüş olduk. Yorumlarınızı lütfen aşağıya bırakmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın.